Bu videomuzda kendi bahçemizden toplamış olduğumuz karadutlar ile karadut suyu yani şerbeti yapacağız. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir nasıl yapılır videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda kendi bahçemizde herhangi bir zirai ilaç kullanmadan tamamen organik olarak yetiştirmiş olduğumuz karadutlarımızı topluyoruz. Toplamış olduğumuz karadutları yıkayıp içerisindeki yaramaz olanları temizliyoruz. Yıkamış olduğumuz karadutları bakır tenceremize koyduk. Şimdi üzerine bir miktar su ekliyoruz. Bu su karadutlarımızı yüzleyecek. Daha sonrasında kaynamaya alacağız. Bakır tenceremizde ve odun ateşi ile kaynamaya aldığımız karadutumuz kaynamaya başlıyor. Şimdi karadut suyumuzu süzüyoruz. Süzmemizdeki amaç karadutun posasını veya çividinin suya karışmaması. Süzme işlemi bittikten sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyoruz. Daha sonrasında serin serin içeceğimiz karadut şerbetimiz yani karadut suyumuz hazır oluyor. Karadut sularımız yani karadut kompostumuz hazır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.